Metin, sayı ve tarih verilerini girme. Hücrelere girilen her bir değer Excel'de veri olarak adlandırılır. Veriler satır ve sütun alanlarının kesişiminden oluşan hücrelere girilmelidir. Bu nedenle tabloları tasarlarken hangi sütunda hangi alanların olacağına dikkat etmek gerekir. Hücrelere girilen verilerin türleri metin, sayı, para birimi, tarih veya yüzde oranı olabilir. Hücrelere veri girerken bir alana girilen verilerin ortak veri türünde olmasına dikkat edilmelidir. Örneğin tutar olarak tanımlanan bir sütuna tarih veya yüzde oranı veri türlerinde bir değer yazılmamalıdır. Bir hücreye veri girişi yapmak için fare veya yön tuşları ile ilerleyerek veri girişi yapılacak olan hücre seçilmelidir. Hücreye veri yazıldıktan sonra yazılan veri Enter tuşu ile onaylanır. Hücreye veriyi yazdıktan sonra bir alt satıra geçmek için Enter, sağdaki hücreye geçmek için Tab veya sağ yön tuşu, herhangi bir yöne gitmek içinse yön tuşları kullanılır. Excel'de hücrelere girilen metinler, eğer hücreye farklı bir hizalama düzeni uygulanmamışsa daima sola hizalanır. Hücrelere girilen sayı, tarih, para birimi ve yüzde oranı gibi sayısal verilerse, hücreye farklı bir hizalama düzeni uygulanmamışsa daima sağa hizalanır. Bir hücreye hem sayı hem de metin içeren bir veri yazılmışsa, o veri metinsel ifade olarak işlem görür. Örneğin, satılan miktar başlığı altındaki bir sütuna yirmi adet yazılmışsa, o veri Excel iki bin on tarafından metinsel ifade olarak algılanır. Verinin üzerinde toplama, çıkarma gibi matematiksel işlemler yapılamaz. Eğer bu şekilde verilerin yanında birimler olması gerekiyorsa, veriler yazılırken sadece rakamları yazılmalıdır. Birimlerse hücre biçimlendirme ile yapılmalıdır. Excel'de tarihleri yazarken gün, ay, yıl şeklinde bir sıra izlenir ve bunlar arasında ayraç olarak slash, nokta veya tire işareti kullanılabilir. Ondalıklı sayıları yazarken de ondalık ayracı olarak virgül kullanılmalıdır. Ondalık ayracı olarak nokta kullanılırsa Excel o veriyi metinsel ifade olarak algılar. Veriler hücreye yazıldığı zaman bazen istenilen şekilde görünmeyebilir veya veriler hücreye sığmayabilir. Veriler hücreye sığmadığı zaman bulunduğu sütunun sınır çizgisi üzerinde farenin sol tuşu ile sürükleyerek hücre genişletilir.
Sütunu içindeki en uzun veriye göre otomatik genişletmek için sütunun diğer sütunla kesiştiği sınır çizgisi üzerine çift tıklayabilirsiniz. Hücreye yazılan metinler yazıldıkları hücreye sığmamışsa ve yan hücre doluysa metinler sadece hücreye sığdığı kadar görünecektir. Kalan kısım ise sadece formül çubuğunda veya sütun genişletildiğinde görünecektir. Eğer yan hücre boşsa bu kez sığmayan metin diğer hücreye taşmış gibi görünecektir. Eğer hücreye yazılan veri bir sayı veya tarihse sığmadığı zaman hücrelerde şekildeki gibi bir ifade görünecektir.